Merhaba arkadaşlar, Cengiz Doğan ben, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar yine tavuklarımızla birlikteyiz. Tavuklar e, tarlayı temizliyor. Ben de zevkle onları izliyorum. Bir de arkadaşlar tavuklarımız yumurtlamaya da başladı. Gidip folluktan yumurtalarımızı toplayacağız. Ne kadar yumurtlamışlar, ne yapmışlar hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bunlar beni de çok bir iş yükünden kurtarıyorlar. Şöyle tarlayı temizleyerek ki şöyle göstereyim ben size. Bakın şu taraftan komple otu temizlemişler. Bu, bu tarafa alıştıracağız hayvanları. Bu sıraya şu şekilde gördüğünüz gibi şu sıradan da baştan yiyerek geliyorlar. Arkadaşlar tek sorun var. Başımız tilkilerle belada. Sayıyı çok çok azalttım. Çünkü tilki popülasyonu burada çok fazla ve önlemini alamıyorum. Her gün bir iki tane tavuğumu götürüyor. Arkadaşlar bahçenin etrafını çevireceğim. Ya da bir tuzak sistemi kuracağım. Ki bir şekilde bu popülasyonla baş gelemem, gelmem lazım. Çünkü her gün bir iki tane tavuk gidiyor. Hatta bakın, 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 bakın. İnanın bunu daha yeni gördüm. Bakın. Şurada da yemiş. Arkadaşlar bura bizim folluğumuz. Şöyle bir basit sistemle e, kullandığımız ilaçların bidonundan folluk yaptım. Şu şekilde tavuklarımız yumurtlamış. Daha da yumurtlayacaklar. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde arkadaşlar e, suni yem kullanılmadı. Doğal, evet hani yüzde yüz belki yüzde doksan, yüzde seksen verim almıyoruz ama bu şekilde gördüğünüz gibi yumurtluyorlar. Hatta şöyle bir kızımız yumurtanın üstünde. Şöyle bir bakalım. Yumurtlamış mı ki acaba? Bir bakalım. Ah, saldıracak. Ah. Yumurtasını göstermiyor arkadaşlar. Bakayım bir. Sinirleniyor. Aha. Oh. Bakayım kızım bakayım. Ah, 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 kaç tane. Oh, maşallah burada da kaç tane yumurtamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yumurtamız burada. Bakalım. Yaklaşık yirmi beş otuz tane yumurtamız var. Arkadaşlar ben çok böyle e, Maliyetli folluklar yapmam, yapmadım. Gerek de yok zaten. Bunlarda da yumurtluyorlar. Gördüğünüz gibi basit bir sistemle e, duvara montalıyorsunuz. Oluyor size folluk. Şurada da bir kızım var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar burada da böyle bir kızımız var. Kuluçkaya yattı. Ayrıca çok sinirli. Bir bakalım. <laughs> Hemen saldırmaya bakın. Bakalım altında kaç tane yumurta var. İzin vermiyor ama. Aa, çok ciddi. Biliyorsunuz arkadaşlar kazlar çok saldırgan oluyor. Bakalım. Aa, <laughs> tamam kızım sakin. Aa, dur sakin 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 kızım. Tamam bakacağım sadece. Dur tamam. Abo iki tane de ah. Dur kızım. İki tane de arkadaşlar maalesef normal tavuk yumurtlamış. Onu alayım altından. Dur dur kızım tamam. Ah. Tamam kızım sakin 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 sakin. Tamam karışmayacağım. bir, iki, alt. bir, iki, üç, altı tane de yumurta burada var arkadaşlar. Kızımız kuluçkaya yatmış.